Çok teşekkür ediyorum efendim yayınımıza katıldığınız için. Hakikaten e, TESK Başkanı, buyurun efendim, eklemek istediğiniz bir şey varsa hemen alalım.
Ben Evet, ben, ben teşekkür ediyorum. Böyle bir yayınla en azından vatandaşlarımıza ulaşma imkanımız oldu. Paniğe hiç gerek yok. E, zaten cumartesi, pazar evimizde dinleniyoruz ve e, bizim için alınan bütün tedbirleri biz de desteklemek suretiyle halkımıza hizmete devam edeceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Hakikaten onlar hayatımızın önemli kıymetleri, önemli değerleri, mahalle bakkallarımız. Yani telefon ettiğinizde sizi sesinizden tanıyıp selam veren mahalle bakkallarından bahsediyoruz. Onların açık kalmaları hakikaten önemli. Sayın Palandöken, özellikle ayrıca teşekkürlerimizi de iletelim. Gazete kısmına da özel bir vurgu yaptı. Hakikaten farklı farklı kurumlarda onlarca, yüzlerce basın emekçisi bu süreçte E, sokaklardalar, çalışıyorlar, haber topluyorlar, yazıyorlar sizler için. Onlar basılıyor, e, diziliyor. Yani onlarca emekçi var işin arkasında. Onların da emeklerinin karşılığını almaları açısından hakikaten iki yüz bin noktayla mahalle bakkallarının da çok önemli olduğunu vurgulamak gerekiyor. Şimdi marketlere bir tekrar gidelim. E, biraz hareketlendi hafta başından bu yana. Malum hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Ee, biz de hani az önce haberimizde aktardık. Ee, Sena Alkan geçen torba yasayla birlikte fahiş fiyatlara ve stokçulara ağır cezalar geliyor dedik. Şimdi zabıta ekipleriyle birlikte C N N Türk muhabiri Fulya Öztürk tam da bunun denetiminde. Hemen oraya dönelim. Fulya anlatacak zaten olan biteni.
Zabıta ekipleri denetimde, İstanbul'un birçok noktasındaki marketlerde denetim yapıyorlar. Biz de o denetimlere eşlik ediyoruz, takip ediyoruz. Şu an Beyoğlu'nda bir marketteyiz. Beyoğlu Belediyesi zabıta ekipleri de şu an marketteler. Neye bakıyorlar? Hem etiketlere bakılıyor. Fiyatlarda bir artış var mı? Fırsatçılık yapılıyor mu? Buna bakılıyor. Hem de market içinde kurallara uyuluyor mu? Neydi o kurallar? Markete girerken herkesin maskesi olacak. Sosyal mesafeye dikkat edilecek. Elle seç al dönemi bitti marketlerde de, tıpkı pazarlarda olduğu gibi. Vatandaş eliyle seçip almayacak. Burada eldivenler olacak. Marketin verdiği eldivenlerle alınacak. Şimdi işte bir takım tedbirler alınmıştı. Hem o tedbirler yerinde denetleniyor hem de aslında en önemlisi e, fiyat artışı var mı? Geçen haftayla veya birkaç gün önceyle şu anki etiketleri de karşılaştırıyor ekipler. Şu an Beyoğlu'nda bir marketteyiz dedik size. Bakın şu an e, zabıta ekipleri hem raflara bakıyorlar hem de ürünlerin etiketlerine bakıyorlar. Şimdi eğer ki fahiş artış varsa e, ceza kesiliyor. Biz de buradan bir kez daha uyaralım. Ma- malum yarın e, pardon hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağı öncesi marketler çok hareketli. İşte bu süreçte fırsatçılık yapılabilir. Bu, yön, bu yönde zaten bazı e, şikayetler de geldi. Nereye? Alo yüz yetmiş dörde. Alo yüz yetmiş dört, e, Alo gıda hattı. O hatta Vatandaşların bir takım şikayetleri geldi. İşte bunun üzerine zabıta ekipleri de İstanbul'un birçok noktasında şu dakikalarda denetimdeler. Şu an mesela et reyonuna bakıyorlar ki en çok aslında şikayet et reyonundan e, farklı fiyatlar olabiliyor birkaç gün önceyle şu an arasında. Şimdi zabıta ekipleri bakıyor. Gözlüğünüzü de taktınız yakından bakmak için galiba.
Evet, evet.
E, neler gözlemlediniz şu dakikaya kadar?
Bu markette yaptırılmış kontrolde et fiyatları giden haftayla normal bir artış yapılmamış. Aynı fiyatlarda devam ediyor ve buradaki arkadaşlar, reyondaki arkadaşlar eldivenli, maskeli, nizami bir şekilde nizami bir şekilde nizami bir şekilde duruyor ve genelgemize uyuyor şu anda.
Evet, gösterelim. Kameraman arkadaşım Alper Özter. Hı hı.
Ee, diğer bölümlere bakacağız. Yumurta fiyatları, un fiyatları, en çok makarna fiyatları, halkın gıda maddesiyle ilgili kullan Evet, temel gıdalarla ilgili bakacağız.
Temel gıda.
Ee, raflarda yeterli kadar var mı? Önümüzde biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Bunda vatandaşımız herhangi bir sıkıntı çekmemesi için e, yetkili arkadaşlar önlem almışlar mı onu denetleyeceğiz. Almamışlar da ikaz edeceğiz.
Evet.
Bir de meyve reyonuna bakacağız. Meyve reyonunda e, poşet var mı? Poşetleme sistemi mi yapıyor?
Hı hı.
Yoksa vatandaş kendi seçecekse vatandaşa gelen müşteriye eldiven ve maske veriliyor mu?
Eldiven. Hı hı.
Eldivensiz ve maskeli siz müşteri içeri alınıyor mu?
Evet.
Eğer bunları alıyorsa Cumhurbaşkanımızın genelgesine aykırı hareketten muhafıza kanununa göre yasal işlem yapıyoruz.
Efendim bir şey daha merak ediyorum. Son zamanlarda en çok duyduğumuz şeyden, şeylerden bir tanesi de kolonya fiyatlarındaki artış. Bakıyor musunuz kolonyaya da?
Bakıyoruz. E, kolonya var mı müdür bey?
Kolonya var mı?
Reyonumuz ileriki tarafta.
İleriki tarafta. Yürüyelim isterseniz hızlıca çünkü Çünkü son zamanlarda kolonya fiyatlarındaki artış, farklı fiyatlar da e, çok konuşuluyor.
Bakalım kolonyaya bir. Bize de bir rehberlik et.
Bunun üzerine de şikayetler gelmişti ama en çok şikayetler et. Et konusundaydı. İşte şu an e, zabıta müdürü dedi ki ben bu markette et reyonuna baktım. Geçen haftayla baktığımızda aynı, herhangi bir fırsatçılık yapılmamış dendi. Hemen bir de kolonyaya bakalım. Sizin kolonya fiyatları geçen haftayla peki biliyor musunuz bu markette fiyatını?
Evet. E,
Marka da var, çok al.
markadan markaya değişiyor.
yirmi bir doksan
Boğaziçi var. Duru kolonyaları var.
Evet, marka adı vermiyorum.
Şey vermiyoruz. E, markaya göre değişiyor.
Fiyatlara sadece.
Aynı yirmi bir doksan devam ediyor efendim. Geçen hafta da yirmi bir doksandı. Şu anda aynı şekilde yirmi bir doksan olarak devam ediyor.
Hı hı.
dokuz doksan olarak sattığımız bir farklı bir markamız da var. Ayrıca on bir doksana da sattığımız indirimde olan bir markamız var.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
Devam ediyor efendim.
Zabıta ekiplerinin denetimleri devam edecek. Kolay gelsin diyelim efendim.
Teşekkür ediyoruz. Yalnız bu kolonyalarla ilgili biz eğer fahiş fiyatı satıyorsa faturasını alıyoruz, etiket fiyatını alıyoruz.
Sağlıklı günler.
Bunları İl Turizm Müdürlüğü'ne rapor edip veriyoruz.
Evet.
Bunun takdirini İl Turizm Müdürlüğü yapıyor.
Evet, peki, çok çok teşekkür ediyoruz.
Fiyatları.
Sağ olun efendim. Kolaylıklar diliyoruz zabıta ekiplerine. İstanbul'un birçok noktasında şu dakikalarda marketlerde denetim yapılıyor. Raflara, etiketlere bakılıyor ve kurallara uyulup uyulmadığına bakıyor zabıta ekipleri. Son bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malum hem önümüz Ramazan hem hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Eğer girdiğiniz bir markette Fiyatlarda bir artış gözlemliyorsanız, fahiş bir artış, Alo yüz yetmiş dört gıda hattına ihbarda bulunabilirsiniz diyelim. Sözü size bırakalım.
Fulya Öztürk, teşekkür ediyorum aktardıkların için. Bir markette gerçekleştirilen